Ben sadece Allah'tan korkarım. Bu sözü bir tartışma sonrası bir tehdit karşısında ya da sosyal medyada paylaşırken söylemiş olabilirsin. Belki de gerçekten buna inanıyorsun. Ama bil ki insanın başına çoğu zaman kendi diliyle çağırdığı gelir. Kur'an'da geçen o ayeti hatırla. Başınıza gelenler kendi ellerinizle yaptıklarınızdandır. Her an huzurdayız zira bu dünya bir oyun ve meşguliyet dünyası. Ama bazı sözler var ki ağzımızdan çıktığı anda imtihan başlar. Aynı ben sadece Allah'tan korkarım cümlesi gibi. Sen bunu söylediğinden itibaren hayat bu sözün ispatıyla seni artık karşı karşıya getirmeye başlar. Korkular, tehditler ve kayıplar senin peşini bırakmaz. Gerçekten sadece Allah'tan mı korkuyorsun yoksa korktuğun başka şeyler de mi var? Peki o zaman ne yapmalısın? İddialı sözlerle alan açmak yerine şöyle dua etmelisin. Allah'ım ben acizim. Bu dünya zorlu. Etrafımda beni korkutabilecek insanlar var. Her ne kadar sadece senden korkmam gerekse de nefsim zayıf. Kalbimi cesaretle doldur. Beni sadece senden korkan kullarından eyle. Yaratılmış her şeyin şerrinden sana sığınırım. İşte böyle dua ettiğinde hem iddiaya girmemiş olursun hem de gerçekten yalnızca Allah'tan korkan, selamet içinde bir kul olma yolunda ilerlersin. Unutma, en büyük güç samimiyetle edilen bir duadır. Ve iddiasız bir kalpte Allah'ın yardımı çok daha sessiz ve güçlü gelir.